Kış aylarının gelmesi ve havaların soğuması ile birlikte soba ve soba malzemelerinde gözle görünür bir artış yaşanıyor. Elimizde soba satıcılığı yapan esnaf Bekir Duyur, soba alacak vatandaşlara kaliteli soba satın alın tavsiyesinde bulunuyor. Kış aylarının gelmesiyle birlikte havalar soğuyunca yeni soba ve soba malzemesi almak için vatandaşlar soba satışı yapan esnafların yolunu tuttu. Özellikle doğalgazın gelmediği mahallelerde ve kırsal kesimde oturan vatandaşlar ısınma aracı olarak soba kullanmaya devam ediyorlar. Afyonkarahisar Demirciler Çarşısı'nda uzun yıllardır soba satışı yapan Bekir Duyur, havaların soğumasıyla birlikte soba ve soba malzemelerinin satışında artış olduğunu söyledi.
Soba satışları bu sene normal bir şekilde gidiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu pandemiden dolayı bazı kesimler bağ bahçe özlemlerine biraz daha yöneldi. İşte bunlara göre soba getiriyoruz, onlara şekilde soba veriyoruz. Şehir merkezinde artık soba kullanan pek kalmadı. Çünkü her taraf doğalgaz oldu. Kırsal kesimlerde daha çok ağırlıklı soba satışlarımız var.
Duyur, soba satın alacak vatandaşlara kaliteli ve ismi belli olan firmaların ürünlerini tercih edin tavsiyesinde bulundu.
Vatandaşlar soba alırken ilk önce parasına bakıyor herkes. Şimdi paraya bakmadan önce bir kaliteyi araştırmıyor. Benim en çok zaten dikkat etmek istediklerim yeri burasıdır. Müşteri sobayı incelemeden bu soba kaç para diye soruyor ilk peşin. İlk peşin bu soba ne kadar yer ısıtır, ne kadar dayanır, hangi kömür yanar, nasıl olur, ne kadar sürede bu yanması iyi olur, sönmesi iyi olur. Bunları hiç araştırmadan bu soba kaç para? Yani vatandaş biraz da tabii gelir düzeyine göre soba almak istiyor ama o da uzun süreli olmuyor. Ondan sonra diyor ki aldık biz sobayı 3 ay kullanamadık, 6 ay kullanamadık diye şikayet ediyor. İlk peşin alırken sobayı bir dikkatli bir şekilde bir incelemiyor. Benim en çok üzüldüğüm noktası orası. Vatandaş ilk önce bir sobayı almadan önce bir araştırması gerekiyor. Bu sobanın ağırlığı nedir, dökümü nedir, içi nedir, yanması nasıldır?
Kış aylarında soba zehirlenmelerine karşı alınması gereken önlemler konusunda da açıklamalarda bulunan Duyur, baca temizliğinin önemine değindi.
Bizim vatandaşımız soba sezonu bittiği zaman, yani kış çıktığı zaman sobayı çıkarıp bir yere koyuyor, borularını çıkarıp bir yere koyuyor. Tamam, iyi de bunları temizleyip de koyması, temiz bir yerde bekletmesi, seneye bu nasıl olsa lazım demesi. Bacaları 2 senede en azından bir 2 senede bir temizlettirmek gerekiyor. Çünkü baca ister istemez yazın bir kuştur veyahut da bir şeydir, içine bir pislik gidiyor veyahut bir şey oluyor, baca tıkanıyor, soba yanmıyor diye şikayetler geliyor. Aslında yani sobanın hepsi yanar, yanmaz diye bir şey yok. Ama işte bazı baca tıkanmalarında şeyde bunlara dikkat etmek gerekiyor. İkinci bir şey, sobaları geceleri pek kapatmamak gerekiyor. Çünkü bu kömürlerde bir gaz çıkıyor. O gazın içeriye yayılması. Biraz soba, yani kömürden tasarruf edelim derken Biraz da yani hayatımızdan olmayalım.
Son olarak soba fiyatları konusunda bilgi veren Bekir Duyur, her kesime hizmet etmeye çalışıyoruz. Herkes bütçesine göre soba satın alıyor dedi.
Biz artık yani şimdi elimizden geldiği kadar bir yani yükseltmeden satmaya çalışıyoruz ama tabii bizim de bir yere kadar dayanma gücümüz var. Bir yerden sonra bizim de gücümüz bitiyor. Ama ayak uydurmak zorundayız. Çünkü fabrikalar üretimde yükselttiler fiyatları. Onlar yükseltince haliyle biz de oradan aldığımıza göre satıyoruz. Onun için fiyatlarda pek bir şey yapamıyoruz.